Feleklerin sayısı, ses ve nağmeleri, merkezlerinin hareketi ile oluşan daireler. Ey aziz! Hikmet ehli ve astronomlar görüş birliğine vararak diyorlar ki, feleklerin sayısı yirmi dörttür. Birinci en büyük felek olan Felek-i Azam, ikinci sabit yıldızlar feleği, üçüncü üç yükseklerin üç feleğidir ki bunlar Zuhal, Müşteri ve Merih felekleridir. Bunların toplamı dokuz felek eder. İkinci güneşin felekleri, üçüncü Zühre yıldızının feleği, dördüncü ayın felekleri, dördüncü de Utarit gezegeninin felekleridir. Ayrı ayrı konu başlıklarıyla da açıklandığı gibi bu felekler birbirlerinin içinde ve birbirleriyle temas halindedirler. Aralarında hiç boşluk yoktur. Feleklerden her birinin hareketi başka başka olduğu için ayrı bir makamdan ses verir, gönülleri ferahlatan namelerle Cenab-ı Hakk'ı tesbih ederler. La ilahe illallah diyerek onu tehlil ederler. Hiç durmadan Allah aşkı ve bu aşkın verdiği hararetle raks ederek dönmelerine devam ederler. Feleklerin hareketlerini, dönüşlerini ve çeşitli nameler çıkarmalarını hesap edenler, onların namelerini hem duymuş ve hem de görmüş ve böylece birçok sırrı bilebilmişlerdir. Feleklerin çıkardığı namelerin vezinli ve hoş seslerini perdeler ile zapt etmeye muvaffak olmuş, usul ve furu kısımlarına göre birbirlerine akıllıca karıştırmış ve ruhlara haz ve lezzet veren binlerce şerbet yapmışlardır. O makamlardan her biri türlü dertlere deva, türlü hastalıklara şifa, türlü tabiatlara safa, kalplere cila ve binlerce ruhlara gıdadır. Bu ilme ruh doktorluğu, ruh geometrisi, ruh kuvveti, ruh musikisi diye adlar verilmiştir. Gezegenlerin feleklerinin kalınlıklarında resmedilen dairelerin izahı. Bu dairelerin ilki, güneş merkezinin hareketi ile merkez dışı feleğin çevresinde resim olunmuştur. İkinci daire, döndürücü felek merkezinin harekete geçmesiyle taşıyıcı, yani hamil felekler çevresinde resim olunanlardır. Üçüncü daire, gezegenlerin merkez hareketleriyle döndürücü feleklerinin çevresinde resim olunan dairelerdir. Bu daireler bulundukları dairelerin adlarıyla adlandırılırlar. Mesela güneşin merkez hareketi ile haricül merkezde resmedilen daireye haricül merkez, yani merkez dışı felek adı verilmektedir. Diğer feleklerin durumları da bunun gibidir. Hamil felekler diye adlandırılan beş daire ile ayın eğik feleğinin oluşturduğu bu altı daire Alemi kastettiği zannedilse, mümessil feleklerin, burçlar feleğinin ve felek-i azamın yüzeylerinde oluşan daireler burçlar feleğinden eğilimlidirler. Bu sebepledir ki onlara eğilimli felekler adı verilmektedir. Yukarıda açıklandığı üzere resmedilen bu daireler, alemin kutbu ile burçların kutbundan başka kutuplarda hareket ettikleri için resmolunan bu dairelerde burçlar feleğinden eğiktirler. Bu dairelerden biri de mümessil feleklerin yüzeylerinde oluşan eğik feleklerle resmolunan dairelerdir. Mümessil felekler diye anılan daireler karşılıklı iki noktada kesişirler. Bunlar da yukarıda anlatılan baş ve kuyruk düğümleridir. Feleklerin şekilleri ile yukarıda adı geçen daireler hakkında verilen bilgiler bunlardan ibarettir. Not olarak diyelim ki, bugün anlaşılmıştır ki gezegenler güneş çevresinde bir elips yörünge çizerek dönmektedir. Ay ise dünya çevresinde elips yörünge çizerek döner. Eski İslam alimleri güneş yörüngesi ile diğer yörüngeler arasında bir ile üç derecelik küçük açılar hesaplamışlar, düğüm noktalarının yer ve değişmesini araştırmışlardır. Eski alimler yeri sabit kabul ediyorlardı ki bu da onların bu husustaki çalışmalarını güçleştirmiştir.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.